Merhabalar YouTube, Twitch Sessizlik Kafası'na hoş geldiniz. Şimdi Diez'de Sessizlik Kafası ortamıyla beraber Krowaz, kolluk ve kafalık deneyeceğiz değerli arkadaşlar. Kanalımıza gelmek istiyorsanız Twitch'te slash sessizlik kafası bizi bulabilirsiniz. Her gün yayındayız. Sevgiler, selamlar, keyifli izlemeler diliyorum. Evet Erman'cığım, şimdi gidiyoruz Shozin Baba'ya. Değerli arkadaşlar, keyifli seyirler diliyorum hepinize bu arada Twitch'teki kardeşlerime, alt taptakilere. Krowaz denemelerimiz başlasın dostlar. Hadi bakalım, bol şansımız olsun. Kardeşimizi buradan artıyla çıkartalım. Şimdi Shozin'i açtım sevgili generalcim. Ne yapıyoruz abi? Buradan artıyla çıkmamız lazım. Kolluğu atıyoruz.
Koydun mu kollu?
Kolluğu koydum abi.
İki tane küp koy.
İki tane küp koyuyor. Ötekilerden kaç tane koyacağız?
Altışar tane onlardan koyacaksın. Üç tane Scarlet Moss koyacaksın.
iki, altı, altı, üç diyorsun değil mi? Dur.
Evet.
Tamam, onu, onu sıralamasını içimden geldiği gibi basacağım. Değişik koyacağım. Direkt küp koymayacağım.
Tamam, ondan altı tane koyacaksın.
Tamam.
Scarlet şeyden, Giga'dan.
altı tane küp koyduk. üç tane küp koydum. üç tane de Scarlet Moss koyduk.
İki tane küp koyacaksın. İki.
Pardon. Yok abi, bunu eksiltemiyoruz mu buradan? Alamıyoruz mu bunu?
Yok, baştan yapacaksın. Cancel yap.
Baştan. bir.
Bak orada cancel yazıyor.
Ulan değiştirdim. iki tane Scarlet Moss değil mi?
Cancel. Bak üç tane Scarlet Moss, altı tane Cuf Giga, iki tane de küp.
Tamam. altı tane bundan abi. iki tane küp dedin. Küpü de buraya koyacağım. altı tane Giga'yı da sona koyacağım abi. İçimden ilkini böyle basmak geldi. Hadi bakalım chat. yüzde yüz tebrik ediyorum. İmam <laughs> kardeşimizi tebrik ediyorum bu arada. İmam yüze aldım demiş. İmam. <laughs> Tebrikler. Tebrik ediyorum. yüzde yüz puan yapmış İmam kardeşimiz canlı yayında az önce yüz T L Bynogame kodunu bu arada kazandı değerli arkadaşlar. Canlı yayında YouTube videosunda. Tebrik ediyorum İmam. Tam yüzde yüz atladın kardeşim. Ödülü kazandın. Şu içeriğimiz bitsin. İçeriğini şeyini ayarlayacağım. Ee, ödülünü ayarlayacağım. Bekle. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. İmamcım. İmam, Discord'da mısın bizim? Bizim Discord'da mısın İmam? Discord'dan bir yaz bakalım. Buradayım diye bir yaz Discord'dan.
Bas bakalım açacak.
Discord'da değilsin. Basıyorum abi.
Aldık. Krowaz Match Gauntlet bir. birde bir.
Para etmez bu.
Kolluk. Kolluk beyaz çıktı. Ee, İmamcım üzgünüm. Üzgünüm. Çok üzgünüm kardeşim. Ee, başından beri söylüyorum yayının başında. yüz puan yaptın ama Discord'da olmayan <laughs> kardeşlerimize ödül yok diye söylemiştim bu sefer. Dünkü kardeşimize verdik ama bu sefer maalesef Discord'umuzdaydın diye hatırlıyorum ama çıkmışsın. Ee, üzgünüm. Discord'da olma gereği var. Üzgünüm. Şimdi neyi deniyoruz? Kafalık.
Kapalı deneyeceğiz.
Tamam. İmamcım çok üzgünüm. Çok üzgünüm kardeşim.
Bir tane ondan koyacağım.
Başından beri diyorum Discord'da olmayana yüz ve bu sefer vermeyeceğim diye.
yedi tane Jufgiga.
yedi kuf cica. Tamam.
Aynen.
yedi diğerinden.
üç tane de Scarlet Moss'tan koyacağım.
Bir dakika bundan koyamadım da. Küp kaç tane koyuyorduk küp? Kafalık için.
on dört tane koydum. on dört tane bak yanlış koydum. Gene kapat.
Pardon. Küp üç tane değil mi? Doğru değil mi? üç tane küp.
Bak ben söylüyorum. üç tane küp koysan koy üç tane ondan.
Tamam. Tamam.
yedi tane yanındakinden koy.
yedi. yedi. Diğerinden.
yedi tane Giga'dan, yedi tane diğerinden, üç tane de Scarlet Moss'tan koyacaksın. Bir tane de kafalı koy.
Tamam. bir.
Tamam böyle basacaksın şimdi.
İ- İmamcığım bekle. Onu konuşacağız. O senin ödül, ödül kısmını konuşacağım. Dur. Şurada şu anda içerik yapıyoruz. Artıya çıkmamız lazım. Bir şeyler almamız lazım. Bu olmadı abi. Bundan <laughs> basamadık kardeşim. Devam ediyorum. Bir tane kafalık koyuyorum abi. üç tane küp. yedi yedi değil mi?
Aynen.
yedi. yedi. Scarlet Moss'tan da üç tane koyuyorduk değil mi?
Aynen öyle.
üç. Bu sefer de alamadık abi. Alamadık. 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 Abicim şansımız niye yaver gitmiyor? Bir, şöyle bir tane kafalık abi. yedi tane küp. Şey ciga ciga yedi tane diğerinden. üç tane küp. Scarlet Moss'tan üç tane koyuyorduk değil mi?
Aynen.
üç tane. Hadi bu sefer versin bir şeyler ya. Şimdi dur bakalım.
Bekliyorum biraz.
Warrior ve Asas gelmediği sürece para etmez ya.
Hikmet. Basacağım. Ne? Warrior ya da Asas değil mi?
Aynen.
Ver. Yine mage kafalık geldi abi. Mage kafalık aldık. Yapar mı bir şeyler? Yapar.
Yapmaz.
Yapmaz mı?
Artı yedileri zaten altmış yetmiş ama onlar. yetmiş vereceğim.
üç. Atıyor da mage atıyor abicim ya. yedi. Bu sarı mantarlardan kaçtı ya? Kafam karıştı. üç. Değil mi? üç. Bu sefer kafalığı sona koyacağım abi. Biraz bekleyelim ya. Arka arkaya attı. Bunu alamadık abicim.
Bas gitsin bas vereceğim, bir şey olmaz.
Son üç tane var. Kafayı koyacağım yine burada bu sefer. İlk defa. Küp üç tane abi. yedi tane bundan. yedi tane bundan. üç tane bundan. Ver gelsin artık. Ver gelsin artık. Abi bunu da atmadı. Olmadı. Bunda da gelmedi. Devam ediyorum abi. iki tane daha var. üç bundan. yedi bundan. Karmaşık karmaşık sallıyorum abi. Bir tane de verin be. Bir tane böyle Asas ya da Warrior gelse kurtarır mı bizi?
Zor.
Zor. Ver gelsin. Warrior kafalık aldık. Aldık. Bir tane Warrior kafalık aldık. Erman bir Warrior kafalık aldık. Güzel. Nasıl? Kaç para? Kaç em? Bir Warrior kafalık çıkarttık şükür.
Ha. altmış yetmiş.
Güzel. Güzel. Güzel.
elli beş altmış ama. Diğerleri de on beş elemetse şu an doksan ediyor.
Kafa kafaya.
Bir tane daha alırsan güzel olur.
İnşallah. Şuradan yedi abi direkt atıyorum. Hadi bir tane de Asas ver, Warrior ver. üç. bir.
Bu kardeşimiz beş dakika içinde yazdı mı kardeşim Discord'dan? İmam. Yok. Neyse şu işi halledeyim, ona bakacağım. üç yedi yedi üç bir. Geliyor, hadi bir tane daha son. Bir tane daha var bize Şozin. Ver gelsin. Aldık. Ulan price kafalık aldık. <laughs> Price kafalık aldık. Erman kaç yapıyor mu bu da? Aldık. Bunda da aldık abi. dört tanesini çıkarttık. Price helmet kafalık aldık Krowaz.
Evet canım.
Nasıl?
Kalıbı. Priest kafalık yani yirmi beş eme satarsın.
Aynen. Tamam. yirmi beş M desen. yirmi beş. Kârda bıraktım seni bu içeriden.
Mage.
YouTube sim şimdilik hoşça kalın.